Evet arkadaş ya bugün Minecraft yapalım. Ve hadi açalım. Ana. Spider-Man Minecraft. Paw Patrol Minecraft. Paw Patrol Minecraft. Kaptan Amerika Minecraft. Bu kim? Bunu bilmiyoruz. Bunu da bilmiyoruz. Şimdi durdurma. Şimdi bunu çıkaralım. İşte bir balta. Hangisini koyarım? İşte bunun eline koyalım bence. Hepsinin eline. Olmadı. O zaman yekeye doyalım. Bu bunun olmayı, bunun olmayı. Doduma. Takamıyoruz. Neyse. Hadi oynatacağım. Da da di di da. Da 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 di di. Hey dostum. Efendim. Acaba şuradan gidip açma ayıl mısın? Tamam. Nereye gitti bu? Spiderman'e canavar yolluyor. Pişt, payam nerede? Hey payam. Ya bir tane kurbağaya çaktım. Çabuk buraya. Ya da payamı ayasın he. Ben de senin kafanı kırayım he. Senin payanı mayanı almadım ki. O zaman ver bakalım. Bu ne? Bu benim payam. Şimdi başta bir tane. La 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 la. Eyvah. Star Wars Tatlı kötü karakter de yiyor.
Şaka. Benim dostum. Demek sensin. Hayır. Ateş. Arkadaş, gel buraya. Hadi şu nayı yok edeyim. Siz kime öyle yaptığınızı sanıyorsunuz? Eyvah, kocaman bir herif var. Hemen burada kaçayım. Onların işini hallettim. Üçüncü bölüm. Hop. Geldim. Çatının üstündeyim. Bir korku filmi yapmam. Dodol. Dodol.